İlk defa vadeli işlemlere kayıt olacaksanız referans bölümüne Türkiye kazansın yazmanız halinde %10 indirim kazanacaksınız arkadaşlar. Vadeli işlemlerde %10 daha az komisyon ödeyeceksiniz.
Merhaba sevgili dostlar ve değerli yatırımcılar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi Merkez Bankası'nın para politikası toplantısı vardı arkadaşlar. Buradan faizlerin ne arttırıldığı ne azaltıldığı, faizler sabit bırakıldı. Sadece geç likidite penceresinde 150 ve 300 baz puan arasında bir faiz arttırımı oldu. Bu öncelikle arkadaşlar geç likidite penceresine ne diye sorarsak adı üstünde geç kalınmış bankaların bilançonu denkleştiremediği zaman eğer açık pozisyonu varsa akşamında saat 4'te 5 arasında Merkez Bankası'ndan belirlenen faiz oranında bir borç alması ya da elinde para daha çok varsa arkadaşlar bunun Merkez Bankası'na belli bir faiz oranında satması anlamına geliyor. Yani bu biraz arkadaşlar faiz koridorunun açılması, yani yapay bir faiz, politika faizin artırılmaması piyasada beklenen etkiyi vermeyecektir. Ama faiz oranının arkadaşlar politika faiz oranının sabit tutulması beraber kurlarda ve altında bir yükseliş bekliyoruz. Şirketler bazında kurları en çok yarayan şirketlerin olduğu bir liste sizin için çıkardım ve bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki işinize yarar. Öncelikle arkadaşlar kurdaki yükseliş sektörü nasıl etkileyecek? Bir bakalım onlara. Bakarsanız otomotivden inşaata, tekstilden yayıncılığa, teknolojiden gıdaya kadar birçok sektörde maliyetler kur baskısı altında. Dolar ve Euro'nun Türk lirası karşısında art arda rekorlar kırmasıyla kur yükselişinin sektör üzerinde etkisine ilişkin endişeler gündeme geliyor. Kurdaki artışın en net etkilediği sektörler otomotiv, inşaat, demir çelik, hazır giyim, petrokimya, mobilya sektörünü yakından etkilerken enerji tarafında ise hem üretici hem de tüketici kurun fizibilite üzerindeki etkisi ve maliyetleri artıyor. Finans sektöründe ise döviz cinsinden geliri olmayan ticari kuruluşları sıkıntıda bırakarak dövizle borçlanan banka ve kurumların karlılığı için risk teşkil ediyor. Hizmet sektöründe turizmde ise kur yükselişi tıpkı ihracatçılar için olduğu gibi çift yönlü etki ediyor. Yerli turist yapılan yurt dışı tatil satışları düşerken TL'nin değersizleşmesinden dolayı Türkiye'ye gelecek olan turist sayısının artacağı beklentisi turizm sektöründeki imkan tanıyor. Yani turizmde arkadaşlar TL'nin değerinin düşmesi ve artık dolar ve euro cinsinden daha fazla mal ve hizmet satın alınmasıyla beraber turizme bir talep patlaması, patlama belki biraz abartı olur ama bir talep artışı öngörülebilir. Lakin otomotiv, inşaat, demir çelik gibi bu tarz sektörlerin ise kurdan negatif bir şekilde etkileyeceğinin bir işareti. Bakarsanız döviz kurundaki hızlı yükseliş özellikle dış girdi bağımlılığı yüksek. Yani dış girdi diye arkadaşlar yapacağı ihracatın ham maddesini dışarıdan alıyorsunuz. Yani ithal bir girdiye dayanıyorsanız ürettiğiniz mallar tabii ki de maliyet enflasyon olarak sizin önünüze gelecek. Yüksek sektörler başta olmak üzere birçok ürüne fiyat artışı olarak yansımaya başladı. Ağustos başında %5-7 arasında fiyat artışının yaşandığı otomobilde Eylül ile birlikte yeni bir zam dalgası yaşanması bekleniyor. Kimya ve beyaz eşya sektöründe de kademe zamların devreye gireceği belirtiliyor.
Ağustos'taki Eylül para politikası toplantısında arkadaşlar yaşanacak herhangi bir faiz arttırım olmaması karşısındaki belirsizlikleri yapılan yorum da bu Ekim için de geçerli. Faiz artması ile beraber yine de hala negatif reel faiz vermemiz, hala enflasyon üzerine çıkamamamız, en azından hissedilen enflasyon olmasa bile açıklanan enflasyon üzerine çıkamamamızla beraber yaşanan zamlar Ekim'le beraber daha da hız kazanabilir. Dolar TL kurunun tüm zamanlar rekorunu kırması iş dünyasında endişeye yol açtı. İhracat için ilk bakışta avantaj gibi görünen gelişme ham maddede dışa bağlı sektörlerde maliyetleri artırdı. Otomobil, elektronik ve petrokimya gibi sektörlerde şimdiden fiyat artışı yaşanırken asıl etkinin sonbaharda görüleceği kaydedildi. Dolar kurunda yaşanan artışın ise birçok sektörde önümüzdeki aylarda fiyatları etkilemesi bekleniyor. Yani bu fiyatların yükselişi olarak bize enflasyon olarak geleceğinin bir etkisi. HSBC arkadaşlar döviz artışını etkileyecek şirketleri açıkladı. Bunları beraber okuyalım. Türk lirası yorumunda bulunan ünlü İngiliz Bankası HSBC, Türk şirketlerinin kur hassasiyeti, borçluluk rasyoları ve temettü ödemine ilişkin açıklamada bulundu. HSBC'nin küresel araştırma raporunda Türk lirasına zayıflığı karşı en defansif dirençli, yani döviz açık pozisyonu çok olmayan, daha fazla döviz fazla pozisyonda bulunan şirketlerin olduğu bir grup, BİM, Aselsan, Erdemir, Ford, Otosan, Şişecam ve Tofaş olduğu belirtildi. Yani TL'nin zayıflamasıyla beraber illaki bir geri çekilme olsa bile çok da fazla etkilenmeyecek şirketlerin bunlar olduğunu belirlemişler. Burası da arkadaşlar döviz fazlası en yüksek olan şirket. TL değersizleştikçe ve elinizde yaptığınız işten, ihracattan döviz kazanıyorsanız arkadaşlar bunlar size kambiyo karı olarak yansır ve karlılığınız üzerinde olumlu bir etki yaratır. Şimdi baktığınız zaman döviz fazlası en fazla olan şirketler incelendiğinde net yabancı para pozisyonu Aralık 2019 sonu itibariyle ilk sırada 4 milyon 772 bin dolar ile Sabancı Holding yer alıyor. Sırasıyla Şişecam, Doğan Holding, Soda Sanayi, Aselsan, İskenderun Demirçelik, Enka İnşaat, Enerjisa, TAV Havalimanları ve Tekfen Holding olarak gerçekleşti. Bakın arkadaşlar döviz fazlası olan ilk 10 şirket. En yüksek Sabancı'da varmış. Sabancı Holding, Şişecam, Doğan Holding, Soda Sanayi, Aselsan, İskenderun Demirçelik, Enka İnşaat, Enerjisa, TAV Havalimanları ve Tekfen Holding. Bunlar arkadaşlar TL değer kaybetmesiyle beraber kambiyo karı yazarlar ve karların üzerinde olumlu bir etki yaratır. Beklentinin de üzerine çıkabilir. Buraya bakarsanız arkadaşlar döviz açık pozisyonu en fazla olan şirkete incelendiğinde net yabancı para pozisyonu Aralık 2019 sonu itibariyle 45 milyon 623 bin dolar ile Türk Hava Yolları ilk sırada, 12 milyon 169 bin dolar ile Anadolu Grubu Holding ikinci, işte Zorlu Enerji, Anadolu Efes burada var arkadaşlar. Türk Hava Yolları en fazla yabancı açığı olan, yabancı para pozisyonu açık olan şirketmiş. Anadolu Grup Holding, Zorlu Enerji, Anadolu Efes, Türk Telekom, Vestel, Ford Otosan, Sasa Polyester, Pegasus ve Akenerji. Bunlar da arkadaşlar TL'nin para kaybetmesiyle beraber, TL'nin değer kaybetmesiyle beraber kambiyo zararı yazacak şirketler. Karlılığın üzerinde bir baskı yaratacak, belki zarara bile bilançolarının zarar açıklatabilecek şekilde açık olan pozisyondaki şirketlerimiz.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Borsada eğer yatırım yapacaksanız bu bilgiyi de göz önünde bulundurmanız önemli. Çünkü arkadaşlar TL'yi bir savunmak için, yani savunma kalkanı olan faizini hiçbir şekilde arttırmamaya devam ediyoruz ve buna diretiyoruz. Bu yanlış bir politika şu an. Çünkü TL cazip hale gelmiyor. İnsanlar mevduatlarını elinde TL olarak tutup faizi yatırmıyorlar. Bir mevduat hesabı açmıyorlar. Böyle olunca iyice TL arkadaşlar dolar ve altına kaçmaya başlıyor. Dolardaki talep yükseldiği için de rezervler zaten negatif bir pozisyonda ve iyice rezervler kalmamaya başlıyor. Ve üzerinde arkadaşlar dolar baskısı bu tarz şirketlerin Türk Hava Yolları, Anadolu Grup, Zorlu gibi arkadaşlar şirketlere zorluk yaşatacak gibi görünüyor. Ama diğer taraftan baktığım zaman döviz fazlası olan şirketler için de iyi bir durum. Çünkü kambiyo kârı yazacaklar. Tekrardan beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmak isterseniz abone olup bildirim butonunu lütfen açarsanız. Çünkü hem diğer videolardan hem de akşamda yaptığımız canlı yayınları kaçırmamak istiyorsanız, haberdar olmak istiyorsanız bildirim butonu önemli. Tekrardan beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.